Merhaba arkadaşlar. Mete ile Kayseri Enerji Fuarı'na geldik. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyor Mete?
Enerji fuarına gidiyoruz şu anda.
Evet.
Orada solar enerji gibi, yani güneş enerjisi gibi şeyleri üretiyorlar diye düşünüyorum.
Heh. Evet. 22-25 Ocak tarihleri arasında. Evet. Haydi giriş yapalım.
İlk şuradan başlasak da
Çıkaralım şunu.
bilmem.
Nereden başlayalım?
İlk şuradan başlayalım.
Tamam, başlayalım hadi. Temiz panel, temiz enerji. Bu Soparo güneş panellerinin temizliğini kolaylaştırmak ve verimliliğini artırmak için tasarlamıştır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Çok şükür. Biz de bilgilenmeye çalışıyoruz. Şöyle baktık da onu anlayamayınca buradan öğrenmeye çalışıyoruz.
Aynen aynen. Güneş enerjisi makinesi, temizleme makinesi.
Ha, çekebilir miyim şöyle siz anlatırken?
Tabii buyurun.
Ha, buyurun.
Şöyle söyleyeyim size, tamamen yerli ve milli bir ürünümüz.
Hı hı.
İstanbul'da üretim yapıyoruz. Türkiye çapında 81 ile hizmet veriyoruz.
Hı.
Hem temizlik alanında hem makine satış alanında.
Hı hı.
Makinamız 65 kilogramdan oluşmakta.
Evet.
Tamamen Türkiye standartlarına ve TSE kanunlarına uygun bir makinedir. Panelin üzerinde herhangi bir çizilme, kırılma, dökülme veya buna desteklerden oluşan mikro çatlak veya işte buna benzer kırmalar yapmaz.
Hı hı.
Türkiye genelinde 81 ilde, her bir ilde makinemiz ve temizlik hizmetimiz var.
Hı hı.
Biz bir filodan oluşuyoruz.
Hı.
8 tane temizlik makinamız ve temizlik aracımız var.
Evet.
Bu şekilde Türkiye geneli temizlik yapıyoruz. Yani fabrikaların üzerindeki çatılara ve arazi üzerindeki panel kurulumlarına.
Bunların fiyatı ne kadar?
24 bin dolar.
Dolar. Hı hı. Artık bunlar dolar üzeri olduğu için.
Dolar üzeri, evet.
Evet. Yani.
Yani yerli ve milli olsa bile bazı parçalar yurt dışından dolar üzerine geliyor.
Evet. 10 sene önce bayağı ağırlık vermişlerdi bu yenilenebilir enerji kaynaklarına.
Evet. Aynen.
Şeyden geçerken, Danimarka'dan İsveç'e geçerken orada o rüzgar enerjisi falan yapmışlar Baltık Denizi'ne.
Hmm, evet.
Belki biliyorsunuzdur oraya.
Biliyorum biliyorum, evet. Yüzerges.
Mükemmel yani, bilmiyorum.
Aynen. Onlar yüzerges. Denizin üzerine ve denizlerin göllerin üzerine değerlendiriyor.
Evet, evet. Ben hayran kalmıştım.
Aynen.
Geçen de şey okudum. Avrupa'da artık kömüre değil de daha çok bu kaynaklara yöneliyorlar.
Kaynaklara daha çok önem veriyorlar. Aynen.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. İyi günler. Hoşça kalın.
Eyvallah.
Tabii ki de elektrikli arabalar da daha çok gelişir.
Daha çok gelişir aynen. Ortalama şey diyorlar işte 550 kilometre, 600 kilometre falan bir mesafe gidiyorlarmış. Ama klima açılırsa, biraz hızlı gidersen biraz daha düşüyormuş o mesafe. Gel şu arabalara bakalım. Bunların hepsi elektrikli. Al. Aslında iki tane araba olursa ikincisi elektrikli olabilir Mete. Of, şu çok güzelmiş Mete. Nasıl?
Rengi çok güzel.
Bayıldım Mete be. Alfa Romeo işte benim en sevdiğim araba tiplerinden bir tanesi. Güzelmiş Mete. Bak şurada jipler. Bak şöyle elektrikli. Bunlar da. Gördün?
Of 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 of. Ben Alfa Romeo'ya bakayım mı? Bak işte arka tarafı da bu.
Kim?
Ha, orası açılmıyordur da. Şurası açılıyordur. Bak bunun kapı yerini gördün mü?
Ha orada mı?
<laughs> Nasıl?
Çok güzel.
Değişik olmuş, tasarım olmuş. Öne otur gel.
Dur bir dakika. Ay.
Sen artık
Ekran çalışıyor herhalde.
ay yavaş. Al. Bak kapının kapanması da güzel. Aa. Ben buraya oturayım, sen oraya geç. Sen Vallahi.
Ben.
Ekran nasıl?
Ekranda bir şey yok.
Beğendin mi?
Ekran küçük.
Ne?
Ekran çok küçük.
Küçük mü?
Hı, baksana.
Ha. Yani şu karşıda da var.
Ha.
Bence kötü değil ya, araba çok güzel.
Ama ekran çok küçük.
Güzelmiş. Hatta şöyle gel sen fotoğrafını çekeyim mi? <laughs> Gel. Alfa Romeo'da çekelim ya. Mete ben seviyorum bu Alfa Romeo'yu. Ha, şöyle çekeyim genel olarak.
Araba alırsak bu renkten olur.
Aynen bu renk bence beğendim.
Çok güzel.
Adı ne acaba? Bu rengin adı ne? Bu mavi mi Mete? Mavi mi? Ne?
Yeşil karışık.
Yeşil, mavi. Burası da böyle gel. Şu da var. Bu da ama bunu çok sevmedim ya Mete. Bunu sevmedim. Elektrikli arabalar bunlar. Şurada jip var. Sınırları falan belirliyorlar. Görünüyor mu? Görünüyor mu?
Ölçüm cihazı abi.
Ölçüm.
Ya mesela yolların güzergahını falan ölçer.
Kadastro falan çıkartıyor.
Aynen aynen. Evet.
Ha.
O zaman mesela karşı görebiliyor musun?
Bayağı uzağa gösteriyor.
Aynen.
Değil mi?
Aynen. Bu bayağı bayağı uzağa götürüyor.
Ha.
Bir daha ölçekler var. Daha da büyür, daha da küçülür.
Dürbün gibi.
Aynen ya şu anda net mesela. Bak şimdi şu an oynayacağım. Bak netliği bak bozmayacak gördün mü? Daha da uzaklaştı.
Bakalım.
Şu an netleşti biraz daha.
Bir tane kişi var.
Netleşti mi şu an?
Heh, bak, biraz netleşti.
Nereyi gördün? Ta ilerideki yeri mi gördün?
Aynen ta ileri.
Güzelmiş. Hep merak etmişimdir.
Bir dakika.
Alfa sniper.
Ha bir tane baksana.
<laughs>
Ha bir tane baksana. Bir tane bak şuradan bir.
Heh. Bakayım.
Elimin hücrelerini falan görüyor mu?
Bakayım.
Hiçbir şey görünmez o zaman.
Ha.
Oo Mete, ellerini yıka çabuk.
<laughs>
<laughs> Ay, teşekkürler, sağ olasın.
Rica ederim abi. Ne demek.
Gel. Fuar. Ha, aa Mete.
Çok güzel.
Bunlar ne? Bu nedir şimdi bize uyuyorlar?
Rüzgar türbini abi, melek türbini.
Evet değil mi?
Çalışıyor mu?
Şu an çalıştıramıyoruz maalesef.
Şu an İhtiyacın varsa.
Şuraya denk gelmiyor.
Abi 4-5 kV'lık bir üretim zaten normal bir evin elektriğini karşılayabiliyor.
Bak şuraya tam 0'a 0 kalıyor.
Bunlar şu an 2 kW. 10 kV'ya kadar çıkıyor.
Aha.
Biz kendi oluyor.
Memnun
Fiyatı söylediniz mi?
Abi ortalama söyleyeyim sana.
Hı hı.
2 kV'lık bir şu malzeme, yani şu 2 kV'lık zaten bu malzeme. 2 kV'lık anahtar teslim, bataryaları her şey dahil, invertörleri falan her şey dahil anahtar teslimi 100-120 bin liradan civarında ilerleme yapıyor.
Hmm. Şu araba bak neymiş bu? Suzuki.
Suzuki. Aa, çok ucuz.
Mete 1.975.000 lira.
Hayır var, çok ucuz ama şeye göre.
Ha. Ucuz mu?
Öbürüne göre.
Lan geçen
Da, geçen Volvo'ya baktık 3,5 milyondu.
ha Volvo'lar 3,5. Ha Volvo da Volvo. Bu ne Mete?
Mercedes 5 milyon yani.
Bu nasıl?
Ha, bu da iyiymiş fiyatı.
MG'ler. Ama şey bu.
Ha.
2 milyon 989 bin elektrikli.
Bu 3 milyon bayağı pahalıya geliyor.
Ama güzel araba be.
Hı hı.
Yani Volvo'lar da güzel. Bunlar da güzel. Şunlar da herhalde şarj etme yerleri mi oluyor? Evet.
Hı hı. Evet, şu
Şu neymiş? Gel bakalım. Hı?
arabalar
Arabalar yukarıya doğru şuradan gitmeyelim mi? Gel.
evet.
Oradan da döneriz çıkarız. Gel.
Ciddi
Yok istediğin kadar kalırız ya.
Okay.
Şöyle bakalım neler var diye. Bunlar Suzuki.
Buradaki kocaman Suzuki yazısı çok sinir bozucu.
Ya <laughs> o reklam ya.
Yok yani bunu boyayla kapattılar.
Gel şu ne? Al bak Mete. Al bu da Suzuki 1.479.000. Bence güzel.
Ama
Ya o reklam, onu çıkartırlar, önemli değil.
ha, çıkartabiliyorlar.
E tabi canım.
O kaplama mı?
Yok yok hemen çıkartırlar. Baksana şuradan dokun. Gördün mü? Onu çıkartırlar. 2.015.000. Elektrikli %100 yerli otobüs. Tamam. Gel gidelim. Gezelim. Burası da otobüsün içi. Ses. Nasıl Mete? Bu elektrikliymiş. %100 elektrikli. Evet. Ha? Orası da şoförün oturduğu yer Mete. Bak şöyle kapı.
Bu arada şey bayağı büyük.
Ha?
Direksiyon bayağı büyük.
Hacı bu araçlar böyle demek. Bak şuradan da şey kart basıyorlar. Gördün mü?
Akbank.
Akbil gibi yani. O Kayseri'nin de kendi otobüs kartı var ya. Onu basıyorlar. Bak şurada da kamera var bak. Şurası da kamera. Gördün mü? Şu şeyler.
Çok güzel.
Ne yazmış? Seyahat sırasında sürücüyle konuşmayın. Seninle konuşmuyoruz Mete. <laughs> Gel şuradan arka doğru bakalım.
Neden sürücüyle konuşmayın diyor.
Çünkü rahatsız olabilir.
Bak bak şurası tam motor yeri herhalde.
Evet şurası. Biz var ya buraya otur. Bak buraya oturduğun zaman burası sıcacık olur. Hah.
Bayağı güzel otobüsmüş ama. Ha bu arada bu şeye çıktığında biner miyiz?
Ha? Ha. Ne?
Bu sürüşe çıktığında biner miyiz?
Sürüşe çıkarsa bineriz. Yani. Soralım. Kaç lira değil mi soralım?
Hı hı.
Soralım. Bak buradaki abi biliyorsa sor. Heh.
Nasıl kaç liraya geliyor?
Yani son kaç olur diyor. <laughs>
Bu sattık değil.
Kaç olur?
Sana sergiliyoruz.
Anlaştılar.
Evet, aranızı bulalım sizin.
Sana kaça yarar kardeş?
<laughs>
Ne verdin iyi verdin o zaman.
Bir buçuğa yarar mı sana?
Tabii tabii.
Bir buçuğa yarar mı?
Bir buçuk yok.
Ha, geri çek.
Olmaz mı?
Olmaz.
Valla.
Ucuz olsun biraz.
Kaç? Sen kaç veriyorsun?
Ucuz olsun biraz daha. Bir.
Bir mi?
1 milyon mu veriyor?
Siz 1,5 dediniz, adam bir verdi.
Evet, şimdi 250'ye bağlı yapıyor.
1.250 bunu yapacağız. Ortası yok mu yapacağız?
Ortası o. Ne diyorsun?
1-200 anlar.
Aha.
Hayırlı olsun.
Sen Kayseri neresindensin?
Hemen anlaşma ya. <laughs> Sen niye anlaşma?
Hayırlı olsun gene.
Sen neresi? Kayseri misin? Ya sen iyi yetiştirmişsin.
<laughs> Biz yetişemedik, o yetişsin. <laughs> Abi kolay gelsin. Eyvallah. Gel Mete. Ha şu taraf var. O tarafa gidelim mi? Ha bak şunlar bak Mete. Bunlar da.
Ama elektrikli arabalar boş.
Aha Mercedes. Fiyatına bak lan gel. Fiyat var mı orada? Yok mu? Orhan Veli ne diyor? Bedava yaşıyoruz kardeşim, bedava diyor. Hava bedava, su bedava. Araçların içi olmasa da <laughs> dışarıdan bakmak bedava.
Şu bunda kalıyor böyle, bunda gidiyor gibi.
Ne diyorsun? Vallahi güzelmiş. Bunun bir... Ha alabilirsin orada ama çok beklemiştir Mete be. Vallahi alma be.
Beklemiyorum.
Ben sana alayım kapalı şey.
Beklemiyorum. Beklemiyorum ya.
Al lan al. Al bir tane al. Gel. Yine Mete Mercedes'in. Güzelmiş lan. Ama şu araç güzelmiş. Bak ben bunu beğendim.
Hı hı.
Ben bunu beğendim de büyük ihtimal sıkılırım gibi. Şey, uzun vadeli kullanacağım bir araç değil.
Çok pahalı duruyor. Aşırı.
Ha gel. Ah, atla bak kapının bak. Kapının sesi elini çek. Bak. Gördün mü? Şu sesi ne kadar güzel.
Ne yani?
Bak elini çek. Nasıl kapanıyor gördün mü?
Hı.
Evet güzelmiş bu.
Ekranı küçük.
Küçük ekran. Ama geniş ekran ya. O kadar hani aslında iki ekran ayrı ayrı koymuşlardı ya. Bu tasarımda birleştirmişler ekranları. Kötü değil Mete. Kapatalım istersen. Elini çek.
Yenilenebilir enerji kaynağı.
<laughs> Yenilenebilir dedim. Yenilebilir demedim.
Bu arada burası yenilenebilir enerji kaynağı olmuş. Çünkü burada bir sürü yenilenebilir şey var.
<laughs> Evet, yenilebilir, yenilenebilir. Evet. Ha onu yapabiliriz bak. Masadakiler yenilenebilir <laughs> enerji kaynağı. Diğerleri yenilenebilir enerji kaynağı.
Evet.
Evet. Şunlar ne? Aküler, maküler. Ya böyle fuarlara falan Mete ben ilk gün ya da ikinci gün gitmeyi istiyorum böyle. Son gün falan gittiğin zaman insanlar da hani günlerdir buradalar ya, bir sıkılmış oluyorlar. Böyle çok konuşmaya meyilli olmuyorlar. Ama bugün mesela herkes daha yeni burada açıldığı için herkes daha bir enerji dolu. Gel Volvo'lara bak, gel gel. Al sana Volvo. Of Mete.
Ya çok güzel.
Çok iyi. Nasıl? Ekran büyük mü küçük mü?
Bayağı güzel ekran.
Bunu beğendim. Bunların fiyatı ne kadar?
6 milyon 850.
Al. Şurada da olmazsa olmaz Kayseri pastırmaları, sucukları varmış Mete. Evet. Gel Mete seni çekeyim. <laughs> Şunlar da çemenler. Bak bunların kokuluları, kokusuzları çıkmış da gerçi şimdi. Bunlar Mete az bir şey yedikten sonra her tarafı koku sarıyor. Acayip koku oluyor. Terin kokuyor, öyle öyle kokuyor. Abi iyi akşamlar.
Bak bu pastırma.
Ha, Gilaboru. Bak şu gilaboruyu da ben almıştım sana.
Bu pastırma güzel mi?
Bakın gilaboru. Bunu çok fazla kimse duymamıştır. Çıkalım mı Mete?
Olur.
Tamam. Evet, enerji fuarına geldik. 3 gün düzenleniyor galiba burası. 22-25 arası. Bugün Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Uluslararası Fuar ve Kongre Merkezi'ne geldik. Mete ile yenilenebilir enerji kaynaklarını yerinde <laughs> inceledik. Mete hem yenilebilir kaynaklar yani pastalar, ikramlar falan onların tadına baktı.
İkramlar falan.
Biz de <laughs> yenilenebilir kaynaklara baktık. Gayet güzeldi. Mete nasıldı?
Bence güzeldi.
Güzel miydi?
Hı hı.
Tamam. Videomuz burada sona eriyor. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri yapmayı unutmayın.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs>